Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri farklı ülkelerden çalınan lüks otomobillerin parçalar halinde Türkiye'ye getirilip özellikle motorlarının benzer marka ve modellerdeki araçlara takılarak change yapıldığı istihbaratı üzerine harekete geçti.
Alıyor.
Adana Gümrük Müdürlüğü ile ortak bir operasyon için düğmeye basan ekipler Seyhan'a bağlı Küçük Dikili Mahallesi'nde yer alan O Ü ve E K isimli şahıslar tarafından ortak işletilen bir tamirhaneye baskın düzenledi. Her iki şüpheli de gözaltına alınırken iş yerinde yapılan aramalarda üçünün şasi numarası kazınmış, biri hasarlı olmak üzere toplam yetmiş altı otomobil motoru ele geçirildi. Piyasa değeri yaklaşık altı milyon lira olduğu öğrenilen söz konusu motorlardan yetmiş ikisi incelenmek üzere Adana Kriminal Polis Laboratuvarı'na gönderildi.
elli üç, elli dört, elli beş.
Zanlılar sorgularının ardından adliyeye sevk edildi.